Ağrı Doğubayazıt Pazar arası Orhanlar iletişim telefon yeri açılmış. Şöyle gördüğünüz gibi iletişim Muhammed Orhan sıfır beş yüz kırk altı beş yüz elli altı elli iki doksan sekiz Orhanlar iletişim. Şimdi caddeyi size göstereyim. Burası Ağrı Doğubayazıt Pazar arası. Şurası da Nuh Nuh Anaokulu. Burası da Orhanlar iletişim telefon yeri. Şöyle gördüğünüz gibi yeni dükkanı açmış. Böyle çeşit çeşit yerleri satılıyor. Parfüm. Burası hem telefon hem parfüm. Kulaklık. Şarj makinesi. He? Çanta. Ha, çanta. Çanta nerede? İşte bu e, başka ne var burada? Kahve. Bu, bu kahve mi? Kahve de satıyorsun.
Evet.
Hem öğütüyorsun.
Öğütüyoruz.
Burada kahve de satılıyor.
Konu konu haydi. Negre uri haydi.
Şöyle. Burası da ee, tamam.
Negre negre uri.
Hangisi?
Yan dükkan da var Vedat abi.
Bu nedir?
O da bize ait.
Burası ait. İşte burası gördüğünüz gibi bu da aynı bu şahsa aittir. Şöyle. Şeker, İran şekerleri. Numaranı söyle, seni arasınlar.
Numaramız şurada var Vedat abi.
Numara hangisidir?
beş yüz kırk altı
sıfır beş yüz kırk altı beş yüz elli altı elli iki doksan sekiz. Bu satan kişi numarasıdır. Burada dükkanı çanta. Çanta da satılıyor. Çanta, telefon, kahve, pirinç, aa, kına, bal, telefon ne varsa satıyor.
Telefon.
Yani ararsanız her şeyi bulabilirsiniz. Ağrı Doğubayazıt.